Merhaba YouTuber severler, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Burhan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile'da yeni gelmiş ödüllerden bir hafta boyunca gelecek kostümleri deneyeceğiz. Şu an rahat panda setini aldım. Panda ile bir maça gireceğiz ve bir maç açacağız. Videonun devamına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an uğursuz bir bölgeye daha giriş yapmak bulunmaktayız. Ben nasıl gideceğim şimdi? Abi sen bizi nereye getirdin ama güzel bir yermiş burası. Beğendim. V S S, V S S'yi çok seviyorum. V S S'nin bir de kendi dürbünü var. Bunu çok seviyorum. Ama burada bir dört altı x mi aldım ben? Yani ben bu silahları sevmiyorum. Pompalıları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani pompalılardan gıcıkım. Buradan hiçbir şey çıkmayacak ya. Of. Tamam tamam tamam. Ya bizimkiler gene boş silah sıkıyor. Şunu bir patlatayım ben. O boş silah sıkanı ben patlatırım vallahi ya. Kaç kere diyorum şu maçlarda boş silah sıkmayın. Adam da yok ki. Ana adam. Dur adam, geliyorum ben. Ben geliyorum. Aa, karşımdaymış. Seni pompalıyla alacağım. Sen kimsin bana geliyorsun ha? Bir de mini on dördü varmış. Süper. Ben zaten kullan kullanamıyorum bu silahları. Aa, adam. Adam. İleride adam var. Patlatayım da görsün. Kaç buradan. Kaç kaç. Nereye attın bombayı? Allah cezanı vermesin ya. Patlatacaktım da dur seni ben.
Form up on me.
Seni patlatacağım ben, dur. Ya ne boş silah sıkıyorsun ya. Hem yerimizi belli ediyorsun. Hem de sonra şey al. Aa, adam geliyor. Adam var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Alacağız adamı. Neredesin sen? Seni de aldık, süper. Yani bunda da hani bendekiler var. Her, her neyse. Alan. Adam. Çok değişik vuruyorum adama ya. Şunu kullanayım.
Ben de diyorum adam nerede? Uf, M K Mutant. Alsam mı mutantı? Yok almayayım ya, boş ver. Ben önüme bakayım. Yat, yatma düğmem niye gitmiyor anlamadım. Zıplama çalışıyor, oturma çalışıyor ama yatma çalışmıyor. Her neyse benim can basmam gerek. Tamam. dokuz M beş elli altı. beş elli altı var sende, aldım seni. Ben şu arabaya bineyim, arabayı da kaçırayım. Dur, sen kimsin oğlum, molotofu patlatıyorsun, al sen bunu. O adam. Ben, ben, oha ya, leşimi çaldı. Neredesin? Aldık bunu. Aldık. Aldık, süper. Bir de kırmızı bölge ya. Böyle şans mı olur ya? Dur çıkıyorum şimdi de. Şu takımı patlatmadan rahat edemeyeceğim he. Aha adam.
Enemies ahead.
Bu adam benim. Aldık arkadaşı. Bir tuzağı da olabilir. Köprü tuzağı çok yüksek. Yani kesinlikle köprüde adam var yani, rahat diyorum. Bakayım şu an köprüye gidiyoruz. Evet, köprüdeyiz. Evet arkadaşlar, umduğum gibi oldu. Köprünün olduğu taraf adam dolu. Bir. Süreyim bunu, hadi biz gidiyoruz. Arkadaşlar yanımda mı ne adam var? Yanımda bir yerde adam vardı. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, o adamı ben alacağım. İleride.
Lan motor ters düşmüş, adam zannettim ya. Neredesin abi? Bir numara savaşıyor. Nerede ama? Abi adam yok. Dur, adam sıkıyor. Sar motor. Evet, bu binaya girdik. İnşallah bir molotof bulurum diyecektim. Molotof çıktı önüme. Şansa bak. Bir numara, artık sen gidebilirsin yani. Adam adam adam. Adam çok kötü sıkıyor. Nerede sıkıyor? Adam sıkıyor nereden? Adam nerede?
Marked a location. Marked a location.
Onu aldım. Diğeri nerede? Diğeri önde.
Help, bro, help.
Aldık onu. Diğer diğeri. Aldım. Bana acil şey lazım. Acil acil acil. Acil almam gerek. Benim de can basmam gerek burada. Sıkıntı değil can ya. Bende can bir sürü var. Kanka sende silah yok mu ya? Milyon dört lazım değil. Şu S on iki alayım da. Oğlum sen bittin bir. Yeter ya. Bu yeter. Allah gına geldi. Öl. Öl de git. Öl öl öl. Ee, bizden sadece üç numara kaldı. üç numara da alanın dışına gidiyor. Acaba bu adamlara gitsek miydik ya? Ama şu an bayağı bir takım var maçta. Biz kesin arkadaşlar üçüncü veya dördüncü olacağız. Onu söyleyeyim size. Süper şeyler varmış. Adam. Ananı adam. Adam. Kanka.
Benim de bitmek sıram ya. Yavaş yavaş sıkıyorum ben de adamı ya. Bu bizden bizden. Tamam, bu bizden, rahat olabilirim. Kanka benim hemen can basmam gerek. Ve acil alana gidelim. Şu adam mı var şu ileride, dur. Allah'tan bir araba geldi de. Alan bayağı bir küçülecek ya. İnşallah alan bize doğru gelir. Adada kalır. Adada kalırsa süper olur. Ya İnşallah bunların hepsi iki kişi kalmıştır ya. Al alanı. Alan bize gelecek şimdi. Kanka gel, kanka acil gel. Abi sen şuraya doğru gel, ben alacağım seni.
If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks. Cold blood in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.